Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli dostlarım, bugün Riyazu Salihin adlı hadis kitabımızdan sevdiği değerli malları infak etmek, vermek ile ilgili hadisi şerifleri okuyacağız. Tabi her zaman yaptığımız gibi öncelikle bu konuyla ilgili ayeti celileleri tahlil edip onun üzerinden hadisi şerifleri okuyup bu meseleyi iyice kavramış olalım. Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresinde buyuruyor ki: "Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sizler sevdiğiniz şeylerden infak etmediğiniz, vermediğiniz, yardım yapmadığınız müddetçe gerçek iyiliğe ulaşamazsınız buyurmakta. Hepimizin hoca efendilerden sıkça duymuş olduğumuz bir ayeti celile. Biz gerçek iyiliğe ulaşmak istiyorsak, gerçekten takva ehli bir insan olmak istiyorsak, Allah ile aramızdaki bağları güçlendirmek istiyorsak, o zaman bizim en sevdiğimiz ne ise o en sevdiğimizden vazgeçip onu Allah yolunda vermemiz bizim bu yolda gerçek, samimi, takva ehli bir insan olduğumuzu belgeleyecektir. Ayeti celileye iyi dikkat edersek, Rabbimiz ayette mimma tuhibbun, yani sizler sevmiş olduğunuz şeylerden verdiğiniz zaman ancak takva sahibi olmuş olursunuz. Gerçek iyiliği yapmış olursunuz. Yani gerçek iyiliğe erişmenin, kavuşmanın yolu insanın sevdiği şeylerden Allah yolunda vermesiyle gerçekleşmektedir. İkinci olarak ayete baktığımızda Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu enfiqu min tayyibati ma kesebtum ve mimma ahracna lekum minel ard ve la teyemmemul habise minhu tunfiqune ve lestum biahidihi illa en tuğmidu fih ve'lemû ennallâhe ganiyyun hamid. Ey iman edenler! Ey iman edenler!
Allah'ın sizlere yeryüzünden çıkarmış olduğu o tertemiz şeylerden yiyiniz. Onlardan infak ediniz. وَلَا تَيَمَّمُوا الْخَب۪يثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ اِلَّا اَنْ تُغْمِضُوا ف۪يهِ. Ve o Allah'ın size vermiş olduğu şeylerden temiz olanından fakir olan, ihtiyaç sahibi olan kimselere veriniz. وَاعْلَمُوا, iyice bilin ki اَنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ hamid. Muhakkak Allah çok zengindir, ihtiyacı yoktur ve övgüye layık olandır Cenab-ı Hak. Şimdi bu ayete baktığımızda Rabbimiz bizlere yeryüzünden birçok helal olan yiyecekler ihsan etmiş ve bu ihsanın da kendisinden olduğunu ifade ettikten sonra, nasıl ki ben size tertemiz yiyecekler veriyorum, o zaman sizin de tertemiz olan yiyeceklerden müminlere infak etmeniz gerekmektedir. Bu ayette de bunu öğreniyoruz. Ne öğrenmiştik? Bir daha tekrar edelim o ayeti. Allah bir iyilik yapıyorsak o iyiliğimiz bizim kendimize razı olacağımız bir iyilikten olacak. Misal olarak vereyim. Bir Müslüman hoşlanmadığı bir çikolatayı dahi Müslüman kardeşine vermeyecek diyor. Sevmediği bir şeyi yahu bu arkadaşlar nasıl olsa yerler düşüncesiyle o kimselere ikram etmeyecek. Yani malın en güzelinden ve en temizinden mümin kardeşlerimize ikram edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, bu ayeti cellenin sebebi nüzulü hakkında şu olay naklediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabe-i kiram o Mescid-i Nebevi'ye böyle hurma dallarından getiriyorlar, koyuyorlar ya dileyenler yesinler diye. Tabi Medine'de de Ashab-ı Suffa denilen garip kimsesiz olan o dönemin eğitim öğrencileri mevcut. Onlar da o hurmalardan yiyordu. İşte sahabenin bir tanesi de gitti, işte hurma dalı ama kendi çoluk çocuğuna yedirmediği, kendisinin kabul etmediği bir hurma dalını gitti, astı oraya. Oradaki kimseler de ya ihtiyaç sahipleri, fakirler, karınlarını doyurması lazım. Gittiler o ezilmiş, çürümüş olan o hurmadan yediler. Ama Allah da hemen ardından ayeti celile gönderdi. Biz o yiyecekleri sizlere yeryüzünden tertemiz bir şekilde çıkarıyoruz. Sizler de Müslüman kardeşlerinize vereceğiniz vakitte temiz olanlarından verin.
Müslüman olan kimse zekatını vereceği vakitte kullanmadıklarından değil, hanımına ikram edemeyeceği, çocuğuna ikram edemeyeceği, kendisinin kabul edemediği bir şeyi gidip de bir Kur'an kursuna vermeyecek, bir yardım kuruluşuna vermeyecek. Müslüman yardım kuruluşuna bir şeyi teslim edeceği vakitte en iyisinden, en güzelinden sunmalı. Niçin? Allah niye infakı bizlerden istemiş? Niye infak etmemizi istiyor? Allah çok zengin değil mi? Okuduğumuz ayeti celilede de Rabbimiz ben çok zenginim, sizin verdiklerinize de ihtiyacım yok demedi mi? Evet dedi. Peki niye bizden yiyecek istiyor Allah? Bizden mallarımızdan infak etmemizi istiyor. Arkadaşlar, beyinlerinizi şöylece bir tazeleyin. Bizim sahip olmuş olduğumuz her bir şey Allah yolunda bir prangadır. Yani bizim ev sahibi olduk, araba sahibi olduk, para sahibi olduk. Her bir malımızın artması demek kalbimize vurulan bir pranga demektir. Ve bu her bir prangada Allah yolunda ilerlemeye engeldir. Peki bir Müslüman bu prangalardan nasıl kurtulacak? Allah'la arasındaki o manevi mesafeleri tamamıyla nasıl eritecek? En sevdiğin şey ne? Gönlüne hakim olan, gönlünde en çok sevdiğin, arzuladığın şey neyse onu Allah yolunda infak ettiğin vakitte onun dışındakileri de zaten infak edersin sen. Bizim kalbimizdeki bulunan o ağırlıkları tamamıyla atabilmemiz, eritebilmemiz ve bu noktada fedakarlık gösterebilmemiz için en sevdiğimiz şeylerden infak etmemiz gerekmektedir. Allah böylece bizim takvamızı, iyiliğimizi görmek istiyor ve ispatlamamızı istiyor. Bu ayetleri dinleyip de ne güzel, oh Allah yolunda gerçekten sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe gerçek takvaya ulaşamazsınız ayeti cellesini dinleyip sahabilerden de birazdan örnekler vereceğim. Nasıl muhteşem örnekler sergilemişler bizlere. Vallahi helal olsun ya, cömert adamlarmış dememizi Allah istemiyor. Allah bu ayetleri duyduğu vakitte uygulayacak adam istiyor.
Talha bin Ubeydullah, Allah kendisinden razı olsun. Bu ayeti celile indiğin, nazil olduğunda hemen en güzel Medine-i Münevvere'de en güzel bahçesi olan Beyruha adlı bir bahçesi vardı. O bahçesinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ara ara ziyaret eder gider, oranın soğuk suyundan içer. Çok hoşlanıyordu. Peygamberimizin sevdiği bir bahçeydi. Ve Medine'nin en pahalı bahçesiydi. Yani bir kapalı caddeyi düşünün. O kapalı caddede en güzel dükkanlar ona aitti Medine'de. Bu ayet indi. Benim bu ayetle amel etmem lazım. Şöyle düşündü. Benim en sevdiğim malım ne? Ben bu Beyruha bahçemi çok seviyorum. Bahçe dediği çok büyük bir yer. Yani Medine'nin göbeğinde bir yer. O zaman ben bunu Allah yolunda Peygamberimize hibe edeceğim diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitti. Efendimiz'e söyledi. Dedi ki Ya Rabbi, Ya Resulallah, Ya Resulallah, Rabbimiz böyle bir ayeti celile indirdi ve ben de bu bahçeyi Allah yolunda vererek takvaya erişmek istiyorum deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki aferin sana, aferin sana, çok karlı bir iş yaptın buyurdular. Ama sen bu malını akrabaların arasında taksim et buyurmuştur. Arkadaşlar olayı şöyle bir daha özetleyeyim. Allah ayet gönderiyor. O ayette de Rabbimiz sizler gerçek takvaya erişmek istiyorsanız en sevdiğiniz mallardan infak etmelisiniz diye bu insan da bu ayeti celile ile amel etmek için düşünüyor. Beyruha adlı o bahçesini Allah yolunda infak ediyor. Ben bu ayette amel edeceğim diyerek. Bizler bu ve buna benzer olayları duyduğumuzda, gördüğümüzde sahabe-i kiramdan ya onlar sahabe kardeşim sen neyden bahsediyorsun? Onlar ulaşılamayacak kimselerdir.
Dememiz bir kere hatadır. Sahabe-i kiram, evet, bizler onların derecesine ulaşamayız. Biz bir Ebu Bekir olamayız, bir Ömer olamayız. Ama Allah Ebu Bekirlik, Ömerlik, Osmanlık, Alilik notlarını koymuştur ve biz de o insanlar gibi olmaya çalışacağız. Olmalıyız. Hani biz bu ayetlerin kıyamet sabahına kadar devam edeceğine ve mümin olarak bu ayetler ile amel etmemiz gerektiğine inanıyorduk. Elhamdülillah inanıyoruz. Bu ayetler Talha bin Ubeydullah sadece inmedi. Arkadaşlar, kıyamet sabahına kadar gelecek olan her bir müminin karşısına bu ayet çıkmaktadır ve çıkacaktır. Allah yiğitlerini bekliyor. Allah Celle Celaluhu bu yolda kendisi için yapılacak olan fedakarlıkları görmek istiyor. Allah kalplerinde pranga niteliğinde bulunan o mallarını Allah yolunda sarf edecek yiğitler istiyor, yiğitler görmek istiyor. Bizler mallarımızı Allah yolunda fedakarlık olarak verdiğimizde neler oluyor? Öncelikle mümin kardeşimize karşı iyilik yapıyoruz ve mümin kardeşimizi kendi nefsimizden daha üstün tutuyoruz. Bir insanın mümin kardeşini yanı başındaki bulunan Müslüman kardeşini kendisinden daha değerli tutması demek kaliteli bir Müslüman olduğunun belgesi olmuş oluyor. İkincisi, bizim Allah yolunda bir malı infak etmemiz demek azgınlaşan nefsimize bir dur demektir. Yani nefsimiz dünyaya karşı, dünyada yaşama karşı biraz daha hırslandığı vakitte, dünyadan hiç çıkmak istemediği bir hal alınca, Allah yolunda bir şey verdiği vakitte gerçek yurdunun ahiret yurdunun olduğunu hatırlıyor. Ve bu malın gerçek sahibinin de Allah olduğunu tekrar hatırlıyor. Cenab-ı Hak Sebe suresinde ne buyuruyor?
Ve mâ enfaktum min şeyin fehve yuhlifu. Sizler Allah yolunda ne verirseniz Allah o sizin vermiş olduğunuz malın yerine tekrar size mal verir. Yani sen ne verdin Allah yolunda? O vermiş olduğun şeyin yerine Allah yenisini sana verecektir. Arkadaşlar, gerçek müminlik bu ayetleri yüreğine sindirip hayatta uygulamaktır. Allah ne buyurdu az önce? Sizler eğer Allah yolunda bir şey verirseniz o verdiğiniz şeyler karşılıksız kalmayacak. O verdiğiniz şeylerin yerine size biz vereceğiz diyor Allah Celle Celaluhu. O yüzden bizler iyilik yapma noktasında yahu ben şimdi bunu verirsem bu sefer malım azalır. Ben muhtaç duruma düşerim düşüncesi şeytani bir düşüncedir. Şeytanın yer yer Müslümanın kalbine, kalp kulağına gelip fısıldadığı şeyden ibarettir. Kimse ama hiç kimse Allah yolunda bir infak ettiği vakitte fakir duruma düşmez. Niye? Çünkü ayet var. Sen yardım yaptıkça o yardımını Allah yerini dolduracaktır. Sen bir verdin, Allah yerini daha çok dolduracak. Ayet okuduk. Sadece biz Allah birdir deyip geriye çekilmiyoruz. Bizler kitaplara iman ederken Kur'an-ı Kerim'e iman ettim. Ya Kur'an-ı Kerim'e iman ettin de Kur'an'ın içerisinde yer alan ayetler, onlara da iman ettin mi? Evet, iman ettik. Bunu o zaman belgele. Nasıl belgeleyeceğiz? Bizler böyle hayır durumlarıyla karşılaştığımız vakitte korkak, ürkek, malım tükenir gibi değil. Ben verdiğim müddetçe Allah da bana verecek, Allah beni arkadan destekleyecek düşüncesiyle hayrımızı ihmal etmememiz gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, bununla ilgili sahabe-i kiramdan birçok örnekler var. Tabii sadece erkek kısmında değil, kadınlarda da birçok örnekler var. Örneğin Ümmü Sinan radıyallahu anha şöyle bir olay naklediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün cihat için bir konuşma yapmış. O konuşmanın içerisinde cihat için adama ve paraya ihtiyacı olduğunu ifade etmiş.
Askerler var ama paraya da ihtiyaç var. Kadınlar Ayşe annemizin evine bileziklerini, işte küpelerini, değerli işte koku eşyalarını, para edecek ne kadar malzemeleri varsa onların her birerlerini gitmiş Ayşe annemizin evine bırakmıştır. Ümmü Sinan diyor ki gittim Ayşe'nin odasına, baktım ki yere bir tane halı serilmiş. O halının üstünde de kadınların bırakmış olduğu, yani Allah yolunda sevdiği şeylerden infak etmek üzere koymuş olduğu bileziklerini, işte küpelerini, kolyelerini gördüm diyor. Hem de bayağı da birikmişti diyor. Bu cennete girmek istiyorsak ve sahabe-i kiramın değerli insanlarıyla birlikte protokolde yer almak istiyorsak onlar gibi çalışmak zorundayız. Hem iş yapma, hem gayretsiz bir Müslüman olmaya çalış. Yani sadece oturduğum yerde biraz tesbih çekeyim, dua edeyim, 5 vakit namazımı kılayım düşüncesiyle bir yerde sabit olarak kal. Ama Müslüman kardeşlerine infak noktasında gevşek dur. Ama ahirette Hazreti Osman'la birlikte olacaksın sen. Ya Hazreti Osman Tebuk gazvesinde ordu donatan bir kimseydi. Rume kuyusunu Müslümanlara Allah yolunda infak eden bir kimseydi. Hem de Müslümanların o dönemde su gibi suya çok ihtiyaç olduğu bir dönemde Allah yolunda en sevdiği şeyi infak etmişti. Bir Yahudiden aldı, dedi ki Allah yolunda herkes bedava içsin dedi suyu. Abdurrahman İbni Avf, İnşallah onunla ilgili özel bir ders yapacağız biz burada. Yani onun hayatına baktığınız vakitte hayatı hep iyilikle geçmiş. Hep hayırlarla geçmiş. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir infak demiş. İnfak edilmesi lazım. Cihada gideceğiz. Falanca kimseye yardım edilecek. Hemen Abdurrahman İbni Avf gitmiş evinden mal getirmiş. Kıymetli arkadaşlar, biz gerçek takvaya erişmek istiyorsak, iyi bir Müslüman olmak istiyorsak, Allah'ın sevdiği kimselerden olmak istiyorsak, o vakit bizim kalbimize ağırlık veren sevdiğimiz şeyler neler varsa onları Allah yolunda feda etmesini de bilmeliyiz. Allah'ım ben şunu çok seviyorum, onu da senin yolunda feda ediyorum diye bunu belgelememiz gerekmektedir.
Sahabe-i kiramdan Zeyd İbni Harise radıyallahu anh bu ayeti celileyi duymuş. Bakın duyduktan sonraki ilk yapmış olduğu şey hemen, benim atım vardı, hemen gidiyorum bunu, hemen gitmiş o atını Allah yolunda infak etmiş. En sevdiği atını. Çünkü ben Allah yolunda takva sahibi olmak istiyorum. Gerçek müminlik kimliğimi ortaya koymak istiyorum düşüncesiyle yapmışlardır. Ve bunu yaparken de gidip de hanımla da istişare yapmamış. Niye? Ya çünkü onların o kadar vakti yok. Eğer iyilik yapma hususunda biraz düşüneyim dediğin vakitte ya şeytanla istişare etmeye başlıyorsun demektir. Ya hele dur bir iki dakika durayım bakayım, iyi bir düşüneyim. Edeyim mi etmeyeyim mi, edeyim mi etmeyeyim mi? Hele hele hanıma sorduğum vakitte şu zamanda biraz daha zor bu iş. Hanımlardan gizlice bol bol infak etmemiz gerekmektedir. Kıymetli arkadaşlarım, sevgili dostlar, Talha bin Ubeydullah'tan bahsettik ya, o mübareğin infak etmiş olduğu o bahçe Muaviye radıyallahu anh'a satılıyor ve 100.000 dirheme satılıyor. Bakın 100.000 dirhem. O dönemde 5 tane dirheme bir tane koyun alınıyordu. 100.000 dirheme satıldı dedik. Tam 20.000 koyun alacak paraya satmış. Yani 20.000 koyun alacak paraya. Adam ayetle amel etmek için yani kapalı caddedeki bütün dükkanlarını bağışlamış. En pahalı, en kıymetli, en değerli olan mallarını Allah yolunda infak etmiş. Şöyle bir kendi kendimize düşünelim. Yahu ben acaba böyle bir şey yapabilir miydim? Benim 10 tane dükkanım olsa, bu 10 tane dükkanımdan bir tanesini Allah yolunda verebilir miydim? Bunu bir tefekkür etmemiz lazım. İç muhasebe olarak. Benim 10 tane dairem var. Bu 10 tane dairemden bir tanesini Allah yolunda feda edebilir miyim? Seviye tespit sınavı diyorlar ya. İşte kimliğimiz burada ortaya çıkıyor. Herkes kendi halini daha iyi bilir. Bu ayetler bizler için biraz süzgeç mesabesinde. Süzüyor bizi. Ne kadarız, ne kadarlık, kaç gramlık kaliteye sahibiz? Bunu ölçüyor. Öyle kelime-i şehadet getir, köşeye çekil. Böyle bir Müslümanlık yok.
Böyle bir Müslümanlığı hiç kimse beklemesin. Kelime-i şehadet getirip çalışmak vardır bizim dinimizde. O kelime-i şehadetin iktizası neyse onu ortaya koymak vardır dinimizde. Neydi onlardan bir tanesi? En sevdiğin şey ne? En sevdiğin şeyden Allah yolunda infak edeceksin. Allah'ın bizim mallarımıza hiçbir ihtiyacı yok. Allah istiyor ki şu müminlerin kalplerinde benden daha büyük sevgi olmasın. En çok beni sevsinler istiyor Allah. Bunun için istiyor Allah. Yoksa Rabbimiz bizlere göklerden yağdırır, yerlerden bitirir, hiç kimseyi muhtaç hale getirmez. Ama böylece Rabbimiz bizim kalbimizdeki o kirleri temizlemek istiyor. O zaman azizim bizler de temizlenmek için yapmamız gereken neyse onu ortaya koyalım. Sahabe-i kiramın yaptığı gibi, Ömer bin Abdülaziz'in yaptığı gibi, ona bakalım ayeti celile ile nasıl amel etmiş. Ömer bin Abdülaziz şekeri çok seviyormuş. Ve ara ara şeker dağıtırmış. Demiş ki etrafındaki kimseler, ya sen niye şeker dağıtıyorsun? O da demiş ki Allah Celle Celaluhu ayette buyuruyor ya, en sevdiğiniz şeylerden infak etmediğiniz müddetçe gerçek iyiliğe ulaşamazsınız diye. Benim de en sevdiğim şey şeker. Ben de o en sevdiğim şeyi Allah yolunda veriyorum demiş, dağıtıyorum. Mantığa bak. Arkadaşlar, biz bu dersimizde yardım meselesini biraz mal olarak sınırladık. Allah yolunda sevdiği mallardan infak etmek olarak ifade ettik. Ama bu çerçeveyi biraz daha esasen genişletebiliriz. Örneğin kişinin zamanı kendisi için çok değerli. Allah yolunda onu feda edebiliyorsa o da aynı şekilde bu ayeti celilenin içerisine girmektedir. Adam için vakit çok değerli. Ama en sevdiğiniz şeyi Allah yolunda harcamadığınız müddetçe, vakit benim için çok değerli. Böyle güzel dini sohbet ortamlarına geliyoruz. İnşallah biz de böylece bu ayeti celileden istifade etmiş olacağız. Hasan-ı Basri'nin de bu noktada güzel bir ifadesi var. Onu da sizlerle paylaşayım. Bir kimse sevdiği, çok sevdiği bir hurma bile olsa onu Allah yolunda verdiği vakitte bu ayetin gereğini yerine getirmiş sayılır diyor.
Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh tabiinden bir zattır. Sahabe görmüş ve o vahyin sıcaklığını yakından hissetmiş, tanımış, görmüş bir kimse bu ayeti celilenin bu şekilde amel edilebileceğini bizlere ifade etmiştir. Arkadaşlar, an be an her birerlerimiz sınavın içerisindeyiz. Bu sınavımızı gerçekleştirirken Allah kalbimizdeki niyetlerimize, düşüncelerimize bakmakta ve bizlerin de bu kalbi düşüncelerimizden ki kirlerden arındırmak için böyle bir çalışma yapmamızı bizlerden istemektedir. Mümine düşen vazife de takva sahibi olabilmek, gerçek iyiliğe kavuşabilmek için sevdiği mallardan infak etmelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.